Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu güzelliğin yapımını paylaşmak istiyorum. Umarım sever ve beğenirsiniz. Şöyle şu şekilde tunus işi tekniği kullandım ama tığ ile yaptım. Hemen yapımına geçelim arkadaşlarım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum. 4 milim tığ kullandım bunu yaparken ve Himalaya'nın şöyle Super Soft isimli ipini kullandım arkadaşlar. Hemen 5 zincir çekerek modelimizin yapımına geçelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane arkadaşlar. Şimdi birinci ilmeğim bu. Hemen ikinci zincirin içerisinden ilmek çıkartıyorum ve bir tane zincirle sabitliyorum. Diğerine aynı şekilde bir zincir çekerek şu şekilde ilmeklerimi topluyorum arkadaşlar. Ve 5 tane olduğu zaman şöyle 2, 4, 5. 5 tane olduğu zaman hemen bir zincir çektim ve ikisini birlikte aldım. Bir şöyle ikisini birlikte alıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Buraya geldiğimiz zaman tekrar bir zincir çekiyoruz ve hemen yanındaki yere giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum şu şekilde. Bakın içerisinden giriş yapıyorum. Arkadan çıkartıp arkadan ipi alıp ön tarafa doğru çekiyorum ve bir zincir çekerek sabitliyorum. Burada bu da farklı bir görünüme sahip olmasına neden oluyor arkadaşlar. Şöyle. Ve hemen son yerime de aynı şekilde giriş yapıyorum. Bir zincirle sabitliyorum. Şimdi burada bir zincir daha çekiyorum. Bakın. Sonra ikisini birlikte örüyorum. İkinci sırayı yaptık. 3 sırada tamamlayacağız. Bir zincir çektik. Hemen yanına giriş yapıyorum. Bir zincirle sabitledim. Hemen yanına bir giriş. Şimdi yine aynı bir tane zincir çektim. Sonrakiyle ikisini birlikte aldım arkadaşlar. Şimdi birinci kutucuğu tamamlamış olduk. Bakın böyle değişik bir görüntüye sahip oluyor. O arada zincirle bağlamamız. Şimdi burada yine 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirden sonra hemen yanına giriş yapıyorum. Yine şu şekilde bir zincirle sabitliyorum.
Şu şekilde yine ilmeklerimi tığıma topluyorum arkadaşlarım. Sizi zorlamayacak şekilde 5 taneden oluşan bir çalışma. Daha fazla da yapabilirsiniz bu ilmek sayısını. Şimdi bir zincir çektim. Hemen birinci sırayı tamamlamış oldum. Bir zincir çektim. Yanından devam ediyorum arkadaşlar. 3 sıra <clears throat> şeklinde yapacağız burayı. Bu son sıramız. Son sıramızda yaptıktan sonra diğer bir kutucuğa geçeceğiz. Şu şekilde. Şimdi devam etmek istediğimiz zaman buradan yine 5 tane zincir çekerek 2, 3, 4, 5. Bu şekilde devam edip gideceğiz arkadaşlarım. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi bu yarım olanı buradan başlayacağız. Diğer renk ipimize geçeceğiz. Bu ipimizi buradan ben devam etmeyeceğim için şöyle artık bunu kesebiliriz. Evet. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlarım. Yani yan yana gördüğünüz gibi. Şimdi diğer rengimizi hemen alıyorum. Şu şekilde. Bakın ilk zincirimin içerisine giriş yapıyorum. Şu şekilde. Şuradan giriş yapalım. Ve diğer renk ipimi alıyorum bu şekilde ve ikisini birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincirle sabitliyorum buraya. Daha sonra hemen bakın şu şekilde duran tığımı bu şekilde geri alıyorum. İçerisinden ilmek alıyorum arkadan şöyle ve bir zincirle buraya sabitledim. Daha sonra tekrar diğer kenardan olmuş olacak. Şöyle diğerini de alıyorum ve bir zincirle yine aynı yaptığımız gibi burada yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane çektim. Bir tane daha çekiyorum ve hemen geri dönüyorum. Yine bakın şu boşluğa giriş yapıp oradan ilmeği bu şekilde çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum ve şu içerisinden yine giriş yaptım. Arkadan ipimi aldım. Bir zincirle sabitliyorum. Bir olan ilmek sayım bu sırada 3'e çıkmış oldu arkadaşlar. Şöyle aldım, bir zincirle sabitledim. Diğer zincirimi çektim ve 3 taneye çıkartmış oldum. Şimdi tekrar yine bakın diğerinin ilk başına geliyorum. Şu şekilde aldım, ilmeği çıkarttım. Birinci ilmeğim, İkinci ilmeğim, 3 ve 4. Bu yarım olacak zaten arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Hemen yine aynı diğer işlemi uyguluyoruz buna da. Şöyle geldik. Şimdi burada aşağıya doğru gidiş yapmam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Gördüğünüz gibi. Ve şu birleşim yerindeki kenar ilmeğim olan şuraya geliyorum, giriş yapıyorum. İçerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Ve bu benim birinci ilmeğim oluyor. Bir zincirle sabitliyorum buraya. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın çektiğim zincirler arada kalacak şekilde. Şöyle aldım. Buradan da aldım. Bir zincir çektim. Toplamaya başladım ilmeklerimi. 3, şöyle 4 ve son ilmeğimi de son olan yerimden bakın şuradan giriş yapıyorum. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın kenar kısmından giriş yaptım ve bir tane buraya bu şekilde ilmek çıkartarak ördüm. Şimdi bir zincir çektim arada ve ikisini bir ikisini bir alarak devam ediyorum. Buradakine de bağlamak için hemen geliyorum. Bunu atlıyoruz arkadaşlar. Şuradan giriş yapıyorum bu şekilde ve buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, bırakıyorum. Ve şunu yapmıyorum. Bunu yaparsak ilmek sayımız 6'ya çıkar arkadaşlar. Bunu yapmıyoruz. Hemen bir yanındakine geçiyoruz. Zaten bu olmuş oluyor arkadaşlarım. Bu ilmeğimiz olmuş oluyor. O yüzden hemen bir yanındakine geçip onun içerisinden şu şekilde ilmeği çıkartıp zincirimizi çekerek bağlıyoruz. Diğerine de aynı. Diğerine de aynı. Kenardakinden de alıyorum ve bir zincirle sabitliyorum. Şimdi bir tane daha fazladan zincir çekip devam ediyoruz yine kenar olduğu için. Geldik bakın buraya. Bu son sıramız. Son sıramızı da yine aynı şuraya geliyoruz. Bu şekilde tersten bir kaydırma yaparaktan buraya bağlıyoruz. Şu şekilde bir zincir çekip bunu yapmadan diğerine geçiyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane oldu yine ilmek sayımız ve devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde geldim ilk başlangıç yerime. Şimdi burada 5 tane yine zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Ve buraya da bir yarım şey yapacağız arkadaşlar. Yarım kare yapacağız. Hemen geldim ve sonuncunun içerisinden giriş yapıyorum bu şekilde.
Ve içerisinden bunu şu şekilde geçirdim. Bir tane zincir çektim. İlk ilmeğimi yapmış oldum. Hemen ikinci ilmeğimi alttaki beyazından aldım. Şu şekilde geçirdim ve bir zincirle sabitledim. Üçüncüyü de aynı şekilde, dördüncüyü de aynı şekilde ve beşinciyi de yine kenara gidiyorum. Oradan giriş yapıyorum bu şekilde ve oraya sabitliyorum. Şimdi burada yine bir tane zincir çektim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. Son ilmeğim kalıyor arkadaşlarım. Çünkü burası yarım olacağı için bu şekilde bırakıyorum. Geri dönüyorum arkadaşlar. Yine bakın bu 1, 2, hemen şu üçüncüden aldım. Zincir çektim, sabitledim. Zincir çektim, sabitledim. Kenarı da aynı şekilde ve bakın şöyle yine ikişer ikişer, pardon. Şimdi 1, 2, bir de bu ilmeğim, 3 tane ilmeğim kalmış oldu. Şimdi tekrar bakın aldım. Buradan da giriş yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tanesini ellemiyorum artık. Oraya kadar geri gitmeyeceğiz. Çünkü yarım olacak. Hemen yanındakinden de giriş yapıp aldım. Ve bir zincirle çektim. Şu şekilde 2 1 2 1. Artık tamamlamış olduk bu yarımı da. Aşağıya doğru bakın bunu almıştık az önce, örmüştük. Aşağıya doğru iniyorum arkadaşlar bu şekilde. Ve burada yarım bir yer oluşturmuş oluyorum bir sonraki yerimiz için. Şimdi buraya geldikten sonra yine bunu şu şekilde yapıp şöyle diğeriyle beyaz olan ipimle, bırakmış olduğum ipimle şöyle bir buraya birleştirelim. Bunu da yapın arkadaşlar. Daha sonra arkasından çekerek kaybedebilirsiniz. Şimdi diğerine geldiğimizde farklı olan rengimize yine onu beyazla göstermek istiyorum. Daha net anlaşılsın diye. Şimdi aldım arkadaşlarım bu şekilde ipimi. İlkinin içerisinden giriş yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şuradan giriş yaptım. Buradan da yine 5 tane ilmek çıkartacağız. Önce bir tane zincirle şu şekilde sabitleyelim. 1, şöyle hemen yanından giriş yaptım. Buradan 2, yanından giriş yapıyorum. 3, Yanından giriş yaptım. 4 ve son olarak da kenardan giriş yapıyorum ve ilmeği çıkartarak sabitliyorum. Bir tane zincirle yine az önce yaptığımız gibi geliyoruz arkadaşlar buraya ve buradan da bakın şöyle hemen ipi, yani bu şekilde ilmeği çıkartabilirsiniz tığdan. Hemen yanından bunun, bakın buradan değil bir üst sırasından giriş yapıyorum bu şekilde ve ilmeği buradan çıkartıyorum. Daha sonra bir zincirle sabitliyorum ve yine bunu örmüyoruz arkadaşlar, almıyoruz onun içerisinden. Hemen yanındakinden bir ilmek alıp şu şekilde ilmeklerimizi toplamaya başlıyoruz. 3, şöyle 4 ve 5. Yine diğerleri gibi çektik geldik. Bir üst sıraya geçiyoruz hemen. Şöyle kenardan giriş yaptım, yine birleştiriyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve devam ediyorum. Zaten bizim son sıramız oluyor bu da. Gördüğünüz gibi gayet böyle yapımı kolay ve zevkli geldi bana arkadaşlarım. Şöyle geldim. Şimdi kenardan yine bakın şöyle giriş yapıyorum. Buraya tuttuğumdan sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve geliyorum. Şu birleşim yerine yine bakın şöyle alıyorum hemen. Şu birleşim yaptığım yerdeki ilmeğimin içerisinden geçirdim ve şu şekilde çıkarttım. Bir tane zincirle sabitledim ve devam ediyorum. 4 oldu ve sonda kenardan bir ilmek çıkartıp ya da şuna bağlayabilirsiniz ama gerek yok. Şuradan hemen ilmeğimizin içerisinden çıkartıyoruz bu şekilde ve bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ve geldik yine buraya. <clears throat> Buradan birleştiriyoruz. İlkine değil, hemen bir üstüne bu şekilde birleştirdim. Bir zincirle sabitledim ve devam ediyorum. Çok böyle hoş bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlarım bu arada zincirle bağladığımız için.
Şu işlemi yaptığımız için gayet böyle farklı ve değişik gözüküyor. Umarım sever ve beğenirsiniz. Ve son sırayı da bu şekilde yaptıktan sonra geliyorum hemen diğerinin tepesine, oraya birleşimi yapıyorum. Ve artık bu ipimi de işimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonrakinde yine yarım olacak buralara bu şekilde, bakın şurada gördüğünüz gibi buna beyaz denk gelmiş. Gördüğünüz gibi beyazlar aradaki yarım, diğerleri tam tam ortalarından birleşim yapıyoruz. Eğer bir battaniye yapacaksa kenarına hiçbir şey yapmadan sadece şöyle bir renkli iple geçip bu şekilde rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlarım. Evet, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Arkası da bu şekilde gözüküyor arkadaşlarım. Hemen onu da göstereyim. Evet, hoşça kalın arkadaşlar.